Alperen burada, Apo piçi nerede? Alperen burada, Apo piçi nerede? Alperen burada, Apo piçi nerede? Alperen burada, Apo piçi nerede?
Değerli kardeşlerim, şehitlerimiz için önce bir Fatiha okuyalım. İnşallah peşine İstiklal Marşımızı okuyup güzelce tepkimizi gösterip Allah'ın izniyle geri döneceğiz. Şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Çek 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 çek.
Değerli kardeşlerim, saygı duruşu yapıp İstiklal Marşımızı okuyacağız. Yalnız saygı duruşumuzu usulca tekbirlerle yapalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Korkma
sönmez bu şafaklara yüzen alsancak, sönmeden yurdun üstüne tütene sonacak o milletimin, milletimin istiklal.
Diyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El ver uzanırız.
El ver uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Çatakta.
Çatakta.
Hakkari'de.
Hakkari'de.
Erzincan'da.
Erzincan'da.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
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 Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Allah.
Olamazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Allah sizi korusun.
Amin.
Sana canım feda.
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım.